Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel kırlentlerin nasıl yapıldığını göstereceğim. Hem ön tarafındaki mozaik modelin nasıl yapıldığını, bakın çok güzel bir model. Hem de hiçbir düğme, herhangi bir aparata gerek kalmaksızın kırlentimizin arka tarafının nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde anlatacağım. Bakın kenarların dikimini, hepsini bu videomda sizinle paylaşacağım. Kırlentimizin renk geçişleri ipimizin yapısından kaynaklanıyor. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel. Bakın. Çok güzel renkler arda arda sıralanmış. İpimiz Mocha Yarn'ın makrame kek ipi. Bakın yapısı, renk geçişleri kendiliğinden. Biz sadece modelimizi düz olarak örüp geçiyoruz. Renklerin birbiriyle uyumu modelimizi daha güzel, daha şık gösteriyor. Mocha Yarn'ın web sayfasında birçok renklere ulaşabilirsiniz. Elimde bulunan bir diğer rengi bu. Bakın çok güzel renk geçişleri var. Tığ olarak dört milim tığ kullanıyorum. Makrome kek iplerine en uygun kalınlık bence. Tabii siz e, elinizin gevşeklik veya sıkılığına göre e, kalınlığı, tığın numarasını değiştirebilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızı bu şekilde yapıyoruz. Sihirli halkanın yapımını bilmeyenler, yeni başlayanlar için hem yukarı kısma hem açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan daha detaylı izleyip daha iyi öğrenebilirler. Şimdi sihirli halkamı yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. O halkanın içerisinden geçiriyorum ve ipimi çekiyorum. üç tane ilmek oluştu. Bu ilmekleri ikişerli olarak alıyorum. Yine aynı şekilde bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Yine ikili trabzan yapımını link olarak ekleyeceğim. Yeni başlayanlar için daha detaylı anlatım için o linke tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi üç zincir çektim ve iki tane trabzan yaptım. Bu üç zinciri de benim bir trabzan yerine geçiyor. Yani bir, iki, üç tane trabzan yapmış oldum ben burada. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar üç tane daha bu halkamın içine ikili trabzan yapacağım.
Şimdi birinci köşemi oluşturdum. İkinci köşem için tekrar üç zincir çekiyorum. Yine üç tane ikili trabzan yapacağım. üç zincir çekiyorum. Yine burada üç tane trabzan yapacağım. üç tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi bu şekilde oldu. Birinci köşemiz, ikinci köşemiz ve üçüncü köşemiz. Kare olacağı için bir dördüncü köşe yapacağım. Ondan önce bu şekilde sihirli halkamın ipini çekiyorum ve sıkılıyorum. Oradaki ortada hiç delik kalmayacak şekilde çekiyorum. Evet. Bakın küçük bir karecik elde etti. Köşelerimiz bu şekilde. Şimdi bu köşeyi yapacağız. Şimdi burada bir üst sıraya geçişlerde farklı olarak hiç belli olmaması için, geçişlerimizin hiç belli olmaması için farklı bir teknik kullanacağız. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Üçüncü zincirimin ilmeğine batıyorum. İpimi alıyorum. Ama şuradakini gizlemek istiyorum. O yüzden ipimi bu şekilde alıyorum. Ve hepsini birlikte çekiyorum. Bakın. Bu şekilde dördüncü köşemi de oluşturmuş oldum ve hiç belli olmadı. Yani bu sırayı bitirdiğim yer, başlangıç bitiş yeri hiç belli olmadı. Şimdi bu aşamadan sonra ne nasıl yapacağım? Yine üç tane zincir çekiyorum. Buradaki boşluğuma, yani bu çakma sık iğne diyorlar buna. Çakma sık iğne yaptığım bu boşluğa iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Evet. Yine başlangıçta çekmiş olduğum üç zinciri de bir trabzan sayarsak üç tane trabzan yapmış oldum. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi alıyorum. Şu boşluğa yine üç tane zincir çekeceğim. Köşemize geldiğimiz için köşelerde hep üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Yine tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan yapacağım. Arttırmalar hep köşelerden olacak. O yüzden köşelerdeki bu yapı hiç değişmeyecek. En köşedeki, en köşedeki bu üç tane çektiğimiz zincirin içerisinde her zaman üç tane ikili trabzan, üç zincir, üç tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi araya geldik. Yine bir tane zincir çekiyorum.
Bu köşeye yine biraz önce bahsettiğim gibi üç tane trabzan yapacağım. üç zincir, üç trabzan. İkinci köşemi de tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Üçüncü köşeme geliyorum. Bir taraftan da arkadan ben ilmeğimi kaydırma gizleyerek ilerlettim. Bakın buraya kadar geldi bunun arkada. Tamamen yok olmuş oldu. üç zincir çekiyorum. Yine üçüncü köşemi de yaptım. Dördüncü köşeme geleceğim. Bakın bir tane zincir çektim. Dördüncü köşemin bir tane üçlü, üç tane iki trabzanını yapmıştım. Diğer üçlüyü tamamlıyorum. Yine o belli olmaması için uyguladığımız farklı tekniği tekrar uyguluyoruz. Bir önceki sırada gösterdiğim o tekniği her sırada uygulayacağımız için birkaç kez göstermiş olacağım. Sizin için de pekişmiş olacak bu olay. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum ve üç tane çektiğim zincirin üçüncüsünü ilmeğinden geçirip çakma sık iğne dediğimiz bu üç ilmeği hepsini birden alıyorum. Bakın küçük bir kare elde ettim. Çok da güzel oldu. Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Bu sıra da çok önemli. Yine bir önceki sırada yapmış olduğum gibi üç tane zincir çekiyorum. Bu bir trabzan sayıldı. Yanına iki tane daha trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bu boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. Artık modelimizi oluşturmaya başladık. O yüzden bu sıradan sonrakiler önemli. Bu sırayı kavradıktan sonra diğer sıralar zaten birbirinin aynısı. Tığımı iki defa doluyorum bu sefer. Şimdi bakın bu boşlukta üç tane trabzan yapıyorduk ya. Birincisini yaptık. İkinci trabzanı biraz uzun bir trabzan yapacağız. Aslında ikili trabzan değil, üçlü trabzan yapacağız. Çünkü ilmeğimi iki defa doladım. bir, iki, üç. Üçlü trabzan yapacağım. Buradan geçirmiyorum. Alt tarafta yapmış olduğum üçlü trabzanın ikincisinin bakın sağından girip solundan çıkıyorum. İlmeğimi oradan alıyorum. İkişerli olarak ilmeğimi çekiyorum. Bu şekilde.
Şimdi birincisini yapmıştım, ikincisini yaptım, üçüncüsünü yine aynı boşluğa yapıyorum. Bakın üç tane tamamlamış oldum. bir, iki, üç. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bu köşelerde bir önceki sırada bahsetmiştim. Aynı mantıkla devam ediyoruz. üç tane üçlü, ikili trabzan, üç zincir, yine üç tane ikili trabzan. Bu köşeler hiç değişmiyor. Bu şekilde devam edecek. Şimdi tekrar modelimi oluşturacağım. Modelimizi hep bu bir boşluklara koyuyoruz. Yani bir zincir çekip bıraktığımız o boşluklar altında kalan o üç tane trabzanın ortasındaki trabzana yapıyoruz modelimizi. Bir zincir çekiyorum. İlk trabzanımı yine o boşluğa bu şekilde direkt ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra ikinci trabzanımı, trabzanımı iki defa doluyorum. Yani üçlü trabzan yapacağım. Çünkü daha uzun bir örgü elde etmem lazım. İkili trabzan yapsam bu şekilde gerilecek, şık durmayacak. Üçlü trabzan o yüzden yapıyorum. Yine ikinci bir önceki sıradaki ikinci trabzanın içerisinden bu şekilde geçiriyorum. İkişerli olarak alıyorum. Şimdi bu ilmekleri alırken de bakın benim gevşeken çekerek alıyorum. Çünkü bunların büzülmemesi için, kasmaması için çekerek yapmaya özen gösteriyorum. Siz de bu noktada dikkat edin. Üçüncü trabzanımı da yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bu köşeler aynı mantıktı. Makrome kek ipi o kadar güzel ki bu modelde çok şık duruyor. Şimdi modelimiz e, renkler değiştikçe daha e, güzel e, duracak. Daha net belli olacak modelin güzelliği. Şimdi tekrar modelimi oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu bir zincir çektiğim boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. Daha sonra üçlü trabzan yapacağım. Yani iki defa tığıma doluyorum. Çünkü daha uzun bir örgü elde etmem lazım. Alttaki üçlü üç tane yaptığım trabzanın ikincisinin bu şekilde içinden geçiriyorum. Bakın, ikisini bir alıyorum, çekiyorum. İkisini bir alıyorum, çekiyorum. İkisini bir çekiyorum. Yani çeke çeke yapıyorum ki kasılma olmasın. Eğer eliniz sıkıysa, gerçekten de bu çok büzülüyorsa, üçlü trabzan yapmış olmanıza rağmen çok büzülüyorsa dörtlü trabzanla yapabilirsiniz. Hiçbir sakınca olmaz. Yine köşeye geldik.
Bu sıraları tek tek ayrıntılı gösteriyorum. Zaten modelin e, devamı bu şekilde olacak. E, dediğim gibi bir yanlış anlaşılma bir olmasın diye bütün kenarlarını göstermeye özen gösteriyorum. Bir tane zincir çektim. Boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra üçlü trabzan yapacağım. Buradaki ikili ikinci trabzanımın içinden geçiriyorum. İkisini bir arıyorum. Bakın çok çekiyorum. Çünkü kasmasın diye alıyorum. Alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın köşeye geldim. üç tane ikili trabzan yapacağım. Çünkü bir önceki sırada ben zaten üçünü yapmıştım ilk olarak. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi köşemi yine aynı mantıkla yapacağım. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum ve üçüncü zincirim içinden geçiriyorum. İlmeğimi çektikten sonra hepsini birlikte çekiyorum. Bakın bu şekilde gerçekten hiç bir üst sıraya geçiş yeri belli olmuyor. Çok muntazam oluyor. Bu teknik çok güzel. Bir üst sıraya geçeceğim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine bu boşluğa iki tane ikili trabzan yapacağım. Başlangıçta yapmış olduğum zincirle de üç tane trabzanım olmuş olacak. Şimdi mantığımız neydi? Bu bir zincir çektiğimiz her yere modelimizi oluşturacağız. Şimdi bakın bir tane bir tane zincirimi çekiyorum. Boşluğuma bir tane trabzan yaptım. Şimdi ikinci trabzanı yapacağım. Ama ne yapacağım? İki defa dolayacağım. Yani üçlü trabzan yapacağım. Bir önceki tam boşluğumun altındaki üç tane yaptığım trabzanın ikincisinin bu şekilde içerisinden geçirip ikişerli olarak ilmeklerimi alıyorum. Daha sonra tekrar bunu üçe tamamlamak için aynı boşluğa bir tane daha yapıyorum. Burası tamamlandı. Bir zincir çekiyorum. Yine bakın buraya geldim. Bir tane trabzan yapıyorum. İkincisi üçlü trabzan olacak. O yüzden bir, iki defa doluyorum. Bir önceki sıradaki yapmış olduğum trabzanın ikincisinin içinden geçiriyorum. İkişerli olarak alıyorum. Daha sonra üçüncüsünü yine aynı boşluğa yapıyorum. Bakın. Hep bir zincir olan yerlerden modelimi oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine köşeye geldim. Köşeler hiç değişmiyor.
Tekrar bu sırayı da göstereceğim. Bu sıradan sonra da sıra sonlarında gelene kadar ben hızlıca öreceğim. Bir zincir çektim. Şu boşluğa geleceğim. Bir tane trabzanımı bir yapıyorum öncelikle. Daha sonra ikincisine üçlü trabzan yapıyorum. Bu boşluğumun altındaki ikincisine içerisinden, ikinci trabzanın içerisinden geçiriyorum. İkişerli olarak alıyorum. Daha sonra üçüncüsünü yine aynı boşluğa yaparak tamamlıyorum. Üç tane trabzan yapmış oldum. Bir zincir çekiyorum. Bu boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. İki defa doluyorum. Bir, iki, üç. Tam bu boşluğun altındaki üç tane olan trabzanın ikincisinden geçiriyorum. İkişerli olarak böyle çeke çeke ilmeklerimi alıyorum. Yine bu köşede bir zincir çekip aynı şekilde üç tane ikili trabzan. Şimdi bu iki sırayı yaptık. Ben şu sıraları da yapacağım. Tekrar bu kısımda size göstereceğim. Zaten dediğim gibi olayı anladıysak eğer boşluklarda yapıyoruz sadece modelleri. Daha sonra dediğim gibi bir tane bobinimiz, bir tane makrome kek ipimiz bitene kadar bu modeli yapıyoruz. Çünkü tam ölçüsünde bir kırlent oluyor. Şimdi köşeye kadar geldim. Bir üst sıraya geçeceğim. Tekrar bir üst sırayı birlikte yapalım istiyorum. Köşede uyguladığımız teknik, bir zincir çekiyorum. İlmeğimi tığıma takıyorum. Üçüncü zincirin içinden geçirip hepsi bütün ilmekleri bir anda alıyorum. Bu şekilde. Bir üst sıraya geçerken de yine üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. Bundan sonra modelimi yapmaya başlıyorum. Modellerim her tek zincirin altındaki ilmekleri ilgilendiren, trabzanları ilgilendiren bir model. Yani demek ki burada ben kaç tane üçlü trabzan yapacağım? bir, iki, üç yerde model uygulayacağım. Bir zincir çekiyorum. Boşluğumu öncelikle bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra boşluğumun ikinci trabzanını üçlü yapıyorum. Yani tığımı iki defa doluyorum. Bakın boşluğun altındaki bu üçünden ikincisinin içinden geçiriyorum.
İkişerli olarak çeke çeke yapıyorum. Tekrar aynı boşluğa yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkinci tek zincirle çektiğim boşluğuma geldim. Bir tane trabzan yaptım. İkincisini bakın burada şunu göstermek istiyorum. Bakın burada bir önceki sırada yapmış olduğum model var. Üçlü trabzan var. İkincisi o. Yine onu içinden geçiriyorum. Üçüncüyü de yine normal aynı boşluğa batıyorum ve trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İki defa doluyorum. Bir önceki yerde. Evet, bakın burada da tam burada bir önceki yerde yapmış olduğum, bir önceki sırada yapmış olduğum üçlü trabzana denk geldi. O da aynı zamanda bir önceki sıranın ikinci trabzanı olduğu için modeli onun üzerine yapıyorum. Bir, bir sonraki sırada bak bunların üzerine gelecek. Yine bir boşluğun altındaki bu ikili trabzan, bu trabzanların içerisinden geçirerek ben modelimi uygulayacağım. Şimdi renk değiştiği zaman daha net görülebilecek. Bu köşeyi yapıyorum. Bakın rengim değişmeye başladı. Bu kısımdan sonra ben birkaç sıra daha örüp size göstereceğim. Bakın bu sırayı da göstermek istiyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada bir zincir çektiğim boşluğa ikili trabzanımı yapıyorum. İki defa doluyorum. Bir önceki yerdeki ikinci trabzanın içerisine geçirip böyle çeke çeke ilmeklerimi alıyorum ikişerli olarak. Tekrar üçüncü trabzanımı da burada bu şekilde yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir trabzan. Bakın burada bu kısma denk geldim. Bunun içinden bu şekilde geçiriyorum. Yine üçlü trabzan yapacağım.
Bu kısmı sizi şaşırtmasın. Bundan sonra bütün model bu şekilde ilerleyecek. Bakın burada şu kısma denk geliyor. Çünkü biz arttırmalarımızı hep köşelerden yaptığımız için köşelerdekiler hep böyle normal üçlü trabzan olacak. Ortadakiler ise hep burada, bu, bu, bu şekilde denk gelecek. Köşeler, dediğim gibi arttırmalar köşelerden olduğu için hep normal trabzanın üzerine üçlü trabzan yapacağız. Ama ortadakiler bir önceki sıralarda yapmış olduğumuz için hep bir önceki üçlü trabzan yaptığımız kısma denk gelecek. Bu şekilde modelimiz ilerleyecek. Ben birkaç sıra gittikten sonra size tekrar göstereceğim. Evet, ben bayağı bir ördüm. Bu şekliyle görmenizi istedim. Yine buradaki bir sırayı size göstereceğim örümünü. Bakın bu renkler tamamen makrome kek ipinin, moka yarnın makrome kek ipinin yapısından kaynaklanıyor. O yapısındaki bu renk geçişleri gerçekten de bu modele ayrı bir güzellik, şıklık katıyor. Ee, biz sadece normal size gösterdiğim şekilde modeli örüp gidiyoruz. Ee, model kendiliğinden bu şekilde oluyor. Şu kısımda size tekrar göstermek istiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi tığıma doluyorum. İkili trabzan yapacağım buradaki boşluğa. Daha sonra buradaki trabzandan ilmeğimi alacağım için üçlü trabzan yapmam gerekiyor. O yüzden iki tane tığıma ipimi doluyorum. Bu trabzan içerisinden bu şekilde geçiriyorum. İkişerli olarak ilmeklerimi alıyorum. Bir, iki tane trabzan yapmış oldum. Bunu üçe tamamlayacağım. Aynı boşluğa tekrar ikili trabzan yapıyorum. Buralarda arttırma yaptığım için, buralarda arttırma yapıldığı için buradaki ikili trabzanın bu boş sağ ve sol boşluğundan girerek yapıyorum. Bakın bundan sonra farklı olacak. Bir zincir çekiyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. İkinci trabzanımı üçlü yapacaktım. Bakın bu sefer buraya denk geldim. Çünkü daha önceden yapmıştım. Oradan geçiriyorum ve ikişerli olarak ilmeklerimi alıyorum. Daha sonra tekrar üçüncü trabzanımı yapmak üzere aynı boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Bir tane yapıyorum. Zincir çekiyorum. Bu boşluğa ikili trabzanımı yaptım. İki defa doladım.
Bu şekilde devam edecek. Ben karıştırmamanız adına yine de tekrar bu şekliyle de göstermek istedim bu aşamasında. Bakın bu orta kısımlar tamamen bunlara denk geldiği için tamamen şu kısımları yapacağız. İkinci trabzanları hep buraya yapacağız. Birinci ve üçüncü trabzanı o boşluğa yapıyoruz. İkinci trabzanları da bunların içerisine yapıyoruz. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geleceğim. Sadece sıramın başında ve sonunda şuradaki ilmeklerden alıyorum. Onun dışında hep buralara denk geliyor. Yani şaşırma, unutma gibi bir e, sıkıntı yaşamayız. O yüzden çok kolay bir örnek. Tamamını bitirdikten sonra tekrar sizinle paylaşacağım. Evet, ben ipim bitene kadar ördüm. Bir tane Mocha Yarn makrome kek ipi bitene kadar ördüm. Ama bir yere kadar yarım kaldı. Bakın aslında benim sıramın sonu burada. Şu kısmım hemen hemen bir buçuk kenar e, yarım kaldı. Bunu tamamlamak için diğer ipin bu kısmından açıp ekleyip bu kısmı tamamlayacağız. Evet, ben tam bitiş kısmıma geldim. üç tane trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı teknikle buraya çakma bir sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. İpimi çıkardıktan sonra bu ipimi arkada gizleyeceğim. Örgümü ters çevirdim. Daha ince bir tığ yardımıyla aradan geçireceğim. Buradan geçirip şuradan yine bir düğüm atabilirsiniz. Daha sık olur. Daha sonra bu ipi de ilmeklerin arasından geçirip yok edeceğim. Evet, kırlentimin ön tarafı hazır.
Gayet güzel oldu. Elinizle mutlaka düzeltin. İsterseniz arka taraftan buharlı ütüyle de ütüleyebilirsiniz. Şimdi kaç santim olduğunu ölçeceğiz. Yaklaşık otuz sekiz otuz dokuz santim civarı bir e, ölçüsü oluyor. Kare formunda bir kırlentimiz olacak. Şimdi evet, yukarıdan bu şekilde gerçekten muntazam bir model ortaya çıkıyor. Bir sonraki bölümde kırlentimizin arka kısmını yaparak tamamlayacağız.